<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Edgar'ı 500 kupa yapmayı düşünüyorum artık. Sezon bitmesine kadar kaldı, bir dakika. 16 gün var hala. Biz 13 bin, 14 bine belki oluruz. Ama 13 bin garanti sezon bitince. 300 kupa kalmış zaten. Edgar'ı 500 kupa yapacağız. 3 kupa kaldı. Görev de yapabiliriz. 9 gün sonra geliyor arkadaşlar. Bugün saat 7'de Brawl Talk geliyor. Brawl Talk. Ama her neyse. <coughs> Sesim biraz kötü gelebilir. Onun için özür dilerim. Videoları kendim izliyorum. Sesimin kötü geldiğini, yani yavaştan geldiğini gördüm. O yüzden arkadaşlar mikrofon aldım bu yakınlarda. Çünkü sesim bayağı kötü geliyor yani. Gelmiyor ondan iyi yani. El Primo, You Showtime. Ne yapıyorsun lan? Kafana atlayayım mı senin? Ha? Kafana atlayayım mı senin ha? Dinamik. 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 Dum dum. Dynamike. Mike Mike Dynamike. Mike Mike Dynamike. Mike Mike Dynamike. Lan müzik yaptım Dynamike'a. Müzik yaptım ben Mike'a. Arkadaşlar 500 görüntülemede sürprizli video, 1000 görüntülemede arkadaşlar çok iyi bir video gelecek. Yani 10 abonede de arkadaşlar yani dünyanın en iyi videosu gelebilir 10 abonede. Hadi bir kişi de ölsün oluyorum. Oldu. O yüzden sana dalacağım. Bir saatte bana daldın, bana daldın, öldürdün beni. 500 kupa olduk. 300 yıldız puanı geldi. 10 rütbe atlama için şey, altın yağmuru etkinliği var bu arada. Ve 500 kupa olduk. 1520. Zaten şeyde atacağız. Mega kutu atabiliriz sezon bittiğinde. Şimdi hangi karakteri kasalım? Arkadaşlar bu sezon bitmeden ben en azı Tiki, Bro, Carl'ı ve Barley'ni yapmaya çalışacağım.
Kaç karakterim 500 kupa? 1, 2, 3, 4, 5, pardon. 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane. Ve 32 karakterim var. 22 karakterim hala 500 kupa değil. Karlı kasabilirim. Barley'ne tek biraz zor. Bravo da kasabilirim. Brock'la ben çok iyi oynuyorum. Hatta bir maç oynayalım isterseniz. Hangi? Bence bu daha iyi. Çok iyi oynuyorum ben Brock'la. <coughs> Aha. Evet, şuradan kutuları kırıyorum. Sonra arkadaşlar bu keskin nişancıyla ben iyi oynuyorum ama Piper olmasın yani. Piper'la iyi oynayamıyorum. Ama keskin nişancı da iyi oynuyorum. Öldüm. Öldüm. Allah'ın belası Daryl. 5 kupa kaybettim. Senin intikamını almaz mıyım ben Daryl? Alacağım senin intikamını Daryl. Senin intikamı alacağım. Edgar'la arkadaşlar kasmak bayağı kolay oldu. Çünkü Edgar çok güçlü bir karakter. Edgar sizde olunca çok güçlü oluyorsunuz. Bak buraya mine attı bu. Bak şuraya mine attı. Bakın. Bakmayın ya da. Öl. Ama ben niye bu? Hadi. Uf. Çok iyi vurmadım mı? Çok iyi vurdum lan. Bunun şeyin kalalım tuvaleti. Lan Edgar ne şekil çukur yapıyorsun sen de. Oralarda geziyorsun bir. Bir geziyorsun bir geliyorsun. Senin işin bitti lan. Zehir bit. Hayır ya. Hayır Ems. Pusmayın bu oyunda. Allah belasını versin bu oyunda pusanın. Görev yapalım hadi. Kutlu olsun. Burada. 6 dakika oldu video. Neredeyse. Pizza. Dünya birincisi falan gelmesin yanımıza.
Bizde zaten dünya birincisi değil ki. Ama 40.000 kupa üstü. Lan. 52 canım kaldı. 52. Ölmeden önce birkaç vuruş vurdum. Öldükçe ölüyorum lan. Benim için yapmamışlar lan. Bu gümüş mermiyi. Çok kötü oynuyorum gümüş mermiyle. Başkalar görüyorum. Sıkıyorlar, öldürüyorlar. Sıkıyorlar, öldürüyorlar da. Lan niye geliyorsunuz, beni öldürüyorsunuz? Oyunu bırakacağım lan. 20.000 kupa olayım, oyunu bırakacağım. Oho! Bırakmayacağım. Sinirlenince bırakıyorum. Oğlum nasıl yaptın? Of yapma be. Mortis, Mortis, Mortis öldürmem gerek. Mortis, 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 Mortis. Mortis, Mortis. Salak Rico yüzünden öldü, kaybedeceğiz biz. Yani tuvalete gitmiş. Dalıyorum mu? Dalıyorum. 2000 hasar vurduk. Yapamayacağız. Şey. Colt'u 500 kupa üzerine çıkarmaya çalıştım. Video 8 dakika oldu. Ne ara? Kimi davet etsek? Leon alalım. Videomuza. Hadi. Çift hesaplaşmada. Ödüller. Brawl Pass bitmiş zaten. 9 gün 2 saat sonra Brawl Pass geliyor. Hadi ben Colt, o da Colt 500 kupa yapacak galiba. Efsanevi kendimizi alalım. Bom. Arkadaşlar size TikTok videosu çekeyim. Yok ya da çekmeyeyim. Aklıma TikTok videosu gelmedi. Neyse. Ne yazıyor lan bu?
<laughs> Arkadaşlarım bakalım. 156 arkadaşım var. Evet. En yüksek kupalı 21.000. Bir dakika, bundan çıkalım. Ondan şuraya git, bir yere git. Profil resmimizi değiştirelim. 73. level. 100'e gelmeye çalıştık. Kim yapalım, kim yapalım? Kararsız kaldım lan. Kim yapalım bilmiyorum. Penny mi? Penny mi? Penny ne lan? Bence sen yapalım. Şuraya götürelim şunu. Yok ya da şurada kalsın. Liderlik tabloları dünya toplam kupa elit 64 47.000 kupa lan. Hira nerede? Egg bak bile 45.000'e düşmüş. Hira. Hira nerede? Bu mu lan Hira? Bu mu yani? Katılım kapalıymış be aga be. Katılmak istiyorum. Hira. Aro. Açık yap katılımı. 35 rütbe değil lan. Dynamite 800 bit. En az, en düşük kupası kaç? 811. Bin kupa, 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 bin kupa ama 35 rütbe. Oho. Yine çok iyi iş oynuyor. Acaba biz de bir gün olacak mıyız? Burası neresi lan? Kakar Irak. 32.000 kupa lan. O buraya satar mı? Şurada olur. Kulübe girebilir miyim? Lan nasıl sıfır kişi var? Lan dünya sıralamasında sıfır. Arkadaşlar bağlı şey bulduk arkadaşlar. Kulüp bağlı. Ya da dünya ikincisi, Estonya ikincisi kulübe katılabiliyorum. iPhone X mi vardı orada? Bir dakika. iPhone X evet. Buna katıldım. Hayır lan. Ben kupası kaç bunun? Bay milyon bu. Milyar hatta.
Katılmadım. Kulüp açık değil. Abi kulüp açık yazıyor. Ben de buna katılırım. Tamam, ben de buna katılırım. Yuh, oh be. Lan. Sağ yazalım bir. Peppa Pig var. 20.000 kupaya yaklaşmış adam. Tabii ki de reddetti. Şaşırdık mı? Hayır. Ölmeden çıkma. Öldün çık görmüştüm de ama ölmeden çıkma görmemiştim. Karabağ. Ölmeden çıkma. Bu kulübe girsem dördüncü sıradayım. Laskopat. Laskopat değil, bu çakma Las. Ama Spike var adamın. Surge'ü de var. Max'i de var. Hayır. En düşük kupalı tüm arkadaşım 5000. Ama Rosa yapıyor. Kulüpte değilmiş. Bu kim? Vuruşma. Yok, iyi harita değil. Panyalar. Lan yürü git. Dükkanda kafa sarkını almak istiyorum ama param yetmiyor. DJ Frank. Frank, Frank. DJ Frank. Bence kostüm iyi. 80 taşa yarışçı kar.